Bana çupa çupa, ara çara bas bas, sabaha kadar dans. Çupa çupa çupa.
Hepinizin merhaba arkadaşlar. Bugün efsane güzel bir şey yapacağız. Brawl Stars'ta devam ediyoruz. Evet, B var. Allah'ım yarabbim ya. Bir kere videoda bir karakter çıkartamadım. Ya var ya, kendime kızıyorum. Bir de Jackie var. Jackie. on beş level yaptık bu Jackie'yi. Yani on beş rütbe yaptık bu Jackie'yi. Hala üçüncü seviye. Bir de B'ye çıktı. Abi sen niye çıkıyorsun bana ya? Hiç de istemediğim bir zamanda çıktı. Bekletilen bir kup, e, şeyim var. Burada da bir tane ücretsiz şeyim var. Jeton katlayıcı. Horus Ball gelmiş yeni olarak.
I am guided by the spirits.
Oo, şu ne, ne oluyor? Gidi var. Dur bir dakika, tam olarak göremedim.
Fly like an eagle.
Bir deneyelim hemen. Bugün bayağı şey yapacağız. Bugün iki video gelebilir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Oo, bayağı iyi. Ya yanlış yere koydum. Abi sen ne kadar şakasın. Şunu şuraya koyalım. Hı. Pam.
One breath, one shot.
Çat. Ya bunu yapmayacaktım ya. Geberin. Ana bu kontrolü güzelleme neymiş? Ha. Aa. Botu küçükten. <laughs> Geneldedir. Geri al. Hangisi daha büyük? Şu mu? Neyse ya, ne saçma bir şey bu. Bu ne lan? Bu da şey kaydet. Aynı gibi. Neyse. Çıkış.
Live strong.
Güzel bir karaktermiş ya. Neyse. Şu kutuyu da açalım. İnşallah karakter çıkmaz. Yani <laughs> çok kötü dedim. Burada boş şeyler var. Şimdi arkadaşlar benle oynamak istiyorsanız kulübüme giriyorsunuz. Cubba Forever. Tek bana abone olanlar girebilir ama. Katılım açık. İstedi, isteyen herkes girebilir.
Gereken kupa iki bin kupanız varsa girebilirsiniz. Benim sekiz bin kupam olduğu için tabii geçiyor. Bazıları kendisinden büyük şeyler açıyor. Kendi kupasından büyük şeyler açıyor ama ben iki binlik yaptım. Binlik de yapabilirdim ama biraz pro kişilerle oynamam lazım. Video başlayışında ee, bir de neden Cuppa Forever derseniz, çünkü bizim intromuzun adı işte Cuppa Forever. <laughs> Ondan dolayı. Biz yine şu şeyden, bir de Emzi'nin bunu aldım. Unutmuşum.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Evet. Yani bir kutu açamadım ya. Lan arkamda bir manyak var. Hah, thank you. Lütfen lütfen ölmeyeyim. Lütfen ölmeyeyim. Öldüm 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 öldüm. Allah'ım öldüm. Ya. <laughs> Allah'ım. Yanlış anlama. Şey olarak ölmedim. Neyse.
They say
Of, çok kötü oynadım. Tam yarısını bir gösteremedim size.
hashtag haters.
Bir tur daha atalım. Dakikamız on dört dakika olduğu için biraz sıkıntı çıkıyor. En fazla on beş yani tam on beş.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Yoksa olmuyor.
Try my new perfume.
YouTube şey yapıyor. Yorumlarda ne yapmamı, e, ne yapmamızı, ne yapmamı isteyenler yazabilir. Like atmayı unutmayın. Tam yanlış taraf. iki like de yeni bölümü gelecek. Ama bugün e, ama diğerine de like atmayı unutmayın. Diğer bugün bir video daha çekeceğim. Kulübüme gelmeyi de unutmayın.
Try some Zombie by me.
Lan gelme. Ya abisi ben bir tane kutu bile açamadım ya. Alayım şunu. Anasının çocuğu. Vurma. Tam bir şey demedim anasının çocuğu. Abisi bu ne? Ya bana ulti, ultili bir şey gibi vuruyorlar ya.
I'm only here for the trophies.
Oynamayacağım kedi. Diğeriyle de oynayacaktım ama zamanımız var.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Neyse yapalım onu da ya. Sıkıntı olmaz. Allah'ım inşallah. Bir şey olmaz.
I'm only here for the trophies.
İsterseniz ceza, e, cezasız bir şey olur arkadaşlar. Yani cezasız ne isterseniz olur.
Hadi ya, şu açılmadı. Şu koltukta ne yapıyor? Ya oğlum bir türlü şey açamadım ya. Sinirim bozuldu. Neyse biraz ulti doldurayım.
I can finally breathe again.
Seveyim ben bu işi ya. Ben şunu açayım. Ya hadi. Ah. Ulti budur. Keşke bana ulti çaksa. Bilmiyorum ama Frank'in bana ultisini çakmasını çok beğeniyorum. Bir bakalım bak.
I can finally breathe again.
Onunun abi. Lan benim nerede oldu? Nasıl bildin nerede olduğunu? Video battı kesin ya. Şöyle kullanıyorum ben tableti. Bakacağım, kötüyse en baştan çekeceğim.
Ugh, does someone here unfollow me?
Ne diyorsun lan Trek?
Ah, got you good.
Ne dedin lan?
I'll fix this situation. I'll fix this situation.
Of, hadi birazcık pro gibi oynayalım ha. Ne yapıyorum lan ben, ben şey yapamam ki. Ya doğru Jackie. Teşekkürler kanka. Bedava. Gel lan gel. Duvar arkası vuruyorum ben. Bak şurada kesin bir şey var. <laughs> Korkuyor musun? Ananın. Dur sen de öyle vurabilirim. Kanka. Kanka döveceğim ben seni. Oo. Adam pro oynamayı biliyormuş. Ya burada hangi kişi oynanır ki ya? Allah'ım ya Rabbim. Oğlum Jackie mi gelsin? Ne gelsin ya? Ne haber? Lan ben sana vurdum mu ki? Ya anasının gözü.
I'll fix this situation.
Of, konuşmayacağım videoyu resmen ya. Evet arkadaşlar, gelebilirsiniz. Tek ben varım. Ama az sonra dolmaya bekliyorum. Az sonra dolmaya bekliyorum. İnşallah doğru ama cidden. Bir bakalım başka ne yapabilirim?
Hay ben böyle şeyi ya. Neyse bir kaldı. Tek de bir B'yi oynayayım. Çok ses çıkartmıyorum diye kamera sıkıntı çıkmış. <laughs> Hiç alakalı. Hadi lan hadi, bir saattir oyuncu bulamadım. Bak şimdi üç iki bir diye doğru. Ne oluyor lan? Oyuncu şıp diye bulurdu, şimdi bekletiyor bak. Kapat. Ama tam bulmuştu ya. Hah. Şimdi işte. Bakalım nasıl oynayacağız.
Let's see what's buzzing.
Nasıl bazen? Ne haber lan Trek? Allah'ım yarabbim, vurdum yanlış. Ya abisi. Ya yapılmıyor ki. Zar zor böyle oynayabiliyorum anca. Ay. Ha, vurdum lan. Şimdi ikinci vuruşu bunun hayvanat kadar vurduğu için bu ne lan gibi. Ya bu ne lan gibi ne lan? Bana vuruyor mu lan o? Benim lan. Adam ol lan. Adam ol lan. Oha! Yemin ederim ki o öyle hayvan gibi vuracağını bilmiyordum ki gittim. Mapi abi seni küçümsemeyeceğim. Yemin ederim ki şansıma tüküreyim ya. Tüküreyim ne? Tüküreyim ya. Bir de kimle oynayalım? Bir de kimle oynayalım? O pitim pitim yapsam. Neyse aynı kişiyle bir de oynayalım. Ondan sonra zaten video kapatacağım. Ne yapacağım lan ben? Hiçbir şey yapamıyorum işte, anladınız siz.
What a fascinating biosphere.
Aa, ben kutuyu açmış mıydım? Kutuyu açarız. Vı vı diye ses geliyor. Sese bak ya. Ne? Aha, hiç kimse yokken ortadan iki tane mi alsam? El Primo var ya. Ne yapıyor lan bu El Primo bot gibi? Sprout. Vallahi noobsun sen kardeş.
Micro beeswax.
Geberdi işte böyle. Geber. Oh, yapma abim. Abisi. Ha bak. Geber. Oh hayır hayır hayır. Bir win alamadım ya. Bir win ya. Bir win. Çok mu istiyorum ya? Dokuzuncu level yaptı. Ya bir win istiyorum ya. Bir win istiyorum ya. Win win.
De ne oynasam? Soygun mu oynasam? Ya oynayasım gelmiyor artık böyle olduğu için ya. Kulübüme katılmayı istiyorum arkadaşlar. Bana abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Tam iki like sonra yeni bölüm gelir. İşte niye videolarım uzun sürüyor bundan dolayı. Kaç kişi izliyor, abone olmuyor. İlk videomda elli izlenme var ama like sayısı bayağı az. <laughs> Tabii öyle olacak. Yani bir düşüneyim. Ona bölsem beş kişi falan like atacak. Neyse. Bu videoları da kim izler arkadaş ya? Hiçbir şey yapmıyorum.
I'm a cool cat. Batter up!
Bibi benim e, ilk çıkan, yani böyle çıktığımda çok sevindiğim bir karakter. Diğerlerini hiç sevinmedim. Genelde Sandy'yi sevindim. Yani dur şu ana kadar şöyle anlatayım ben. Enderliğe göre hemen çevireyim. Ha, Enderliğe göre. Shelly, Shelly'yi sevmedim. Nita'yı sevmedim. Colt kötü. Bull kötü. Jessie kötü. Brock kötü. Ay, neyse. Evet, dediğim gibi videoyu like atmayı, ab- kanalıma abone olmayı. Bir de şöyle bir şey göstereyim size. Bunu istiyorsanız da yorumlarda yazmayı unutmayın. Yorum niye gelmiyor? Aa bak. Zaten az önce gösterdim. Minecraft. Lan benim gerçek Minecraft'ım var ya. İşte e, o bizim Minecraft, o yüklediğim gerçek değil. Bir doğru düzgün şey yapamadım, açamadım, dur. Ha, benim karakterim bu. Adım da tabii Y S F. Şu anda bir oturum açmayı öğreneceğim. Ondan sonra bazı kişilerle ona bağlanıyor lan. Yemin et. Açıldı mı lan? Açıldıysa oturum. Yemin ederim ki oğlum cihazı bırak dedim ama yok ya, dur. Cihazı bırak dersem Microsoft hesabı, dur. Herhalde olmadı. Neyse arkadaşlar, video beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bu e, diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Bay bay.